Selamlar. Bugün hepimizi ilgilendiren o büyük soruların peşine düşüyoruz. İlk insanlar, yani ilk erkek ve kadın ne zaman yaşadı ve nasıl oldu da onlardan bugünkü o akıl almaz çeşitliliğimiz ortaya çıktı? Gelin D N A'mızda saklı bu gizemi birlikte çözelim.
Şimdi şöyle bir düşünelim. Bir yanda bilim bize diyor ki hepimiz tek bir ortak kökene, ortak atalara dayanıyoruz. Diğer yanda ise şöyle bir etrafımıza bakıyoruz. sekiz milyar farklı insan var. Peki bu ikisi, bu iki zıt gibi görünen fikir nasıl bir araya gelebilir?
Bu paradoksun büyüklüğünü şöyle bir gözünüzün önüne getirin. Sadece kan gruplarından bahsediyoruz. Tam otuz altı farklı sistem var. E, ten renkleri var, göz ve saç renkleri var, milyonlarca minik genetik fark var. Bütün bu çeşitliliğin tek bir noktadan başlamış olması fikri, hani kulağa neredeyse imkansız gibi geliyor değil mi? Ama işte işin ilginç yanı da bu. Bu sırrı çözmek için de tabii ki doğru aletlere ihtiyacımız var ve neyse ki o aletler her birimizin hücrelerinin tam ortasında saklı. Evet, genetik zaman makinalarımızdan, yani D N A'mızın ta kendisinden bahsediyorum. Bu zaman makinelerinin de iki kilit parçası var. Biri yalnızca anneden çocuklarına geçen mitokondriyal D N A, diğeri de yalnızca babadan erkek çocuğuna geçen Y kromozomu. Bu ikisi neden bu kadar özel biliyor musunuz? Çünkü diğer genlerimizin aksine bunlar nesiller boyunca neredeyse hiç bozulmadan, karışmadan aktarılıyor. Bu da bize ne sağlıyor? Anne ve baba soylarımızı sanki bir ipi takip eder gibi doğrudan tarihin derinliklerine kadar izleme imkanı veriyor. İşte bilim insanları da tam olarak bu araçları kullanıyor. Soy ağaçlarımızı geriye doğru takip ediyorlar ta ki bütün o dallar tek bir kökte birleşene kadar. Hazır olun, şimdi o en eski atalarımızla tanışacağız. İlk durağımız anne soyu. Bu hattı takip ettiğimizde vardığımız yer tek bir kadın, mitokondriyal Havva. Hemen belirteyim, bu dini bir figür değil, bu tamamen genetik verilerle ulaştığımız bilimsel bir sonuç.
Peki ne zaman yaşadı bu ortak anneannemiz? İşte burada moleküler saat dediğimiz bir yöntem devreye giriyor. D N A'daki o minik, öngörülebilir değişiklikleri bir saat gibi kullanarak Havva'nın yaklaşık yüz elli bin ila iki yüz bin yıl önce Afrika'da yaşadığını tahmin edebiliyoruz.
Güzel. Şimdi aynı şeyi baba soyu için yapalım. Bu sefer Y kromozomunun izini sürüyoruz ve geriye doğru gittiğimizde yine tek bir ortak ataya ulaşıyoruz. Karşınızda Y kromozomal A D.
Fakat onun tarihini hesapladığımızda işte o zaman çok şaşırtıcı bir şeyle karşılaşıyoruz. Y kromozomal Adem yaklaşık iki yüz bin ila üç yüz bin yıl önce yaşamış.
İşte şimdi bir dakika. Aynı zamanda yaşamadılar mı yani? Bu bizim bu genetik dedektiflik hikayemizdeki en büyük sürpriz, en can alıcı nokta. Düşünsenize, aralarında on binlerce, hatta belki yüz bin yıldan fazla bir zaman farkı var. Bu nasıl mümkün olabilir ki?
İşte kilit nokta tam da bu. Mitokondriyal Havva ve Y kromozomal Adem bir çift değildi. Onlar kendi zamanlarında yaşayan tek insanlar hiç değildi. Her ikisi de binlerce kişilik kalabalık toplulukların içindeydi. Sadece şans eseri, istatistiksel olarak onların anne ve baba soyları hiç kesintiye uğramadan günümüze kadar ulaşan tek hatları oldu. Diğer herkesin soyu bir yerlerde koptu.
Tamam, bu inanılmaz gerçeği bir kenara koyalım ve en baştaki bulmacamıza geri dönelim. Madem hepimiz bu ortak atalardan geliyoruz, peki nasıl bu kadar farklılaştık? Gelin bu çeşitliliğin motoru nasıl çalışıyor, kan grupları gibi harika bir örnek üzerinden bakalım.
Çok kısa bir hatırlatma, kan grubumuzu anne ve babamızdan aldığımız A, B ve O genlerinin versiyonları yani aleller belirliyor. Biliyorsunuz A baskın, B baskın, O ise çekinik.
Peki bu kan gruplarının hikayesi ne? Genetik analizler bize çok net bir sıralama sunuyor. En başta atalarımızda sadece A kan grubu vardı. Sonra bir noktada bir mutasyon oldu ve A geninden işlevini yitirmiş O geni türedi. Çok daha sonra bambaşka bir mutasyonla da B geni ortaya çıktı. Ve işte anahtar kelimemiz bu, mutasyon. Her birimiz doğduğumuz anda D N A'mızda, anne babamızda olmayan yaklaşık altmış ila yüz yeni mutasyonla dünyaya geliyoruz. İşte bu mutasyonlar sürekli olarak gen havuzuna yeni bilgiler ekliyor ve gördüğümüz tüm o muhteşem çeşitliliğin ham maddesini oluşturuyor.
Şimdi de bulmacanın son büyük parçasına geldik. Bu genetik çeşitlilik tüm dünyaya nasıl yayıldı da bugünkü o karmaşık desenleri oluşturdu? Gelin bu ortak yolculuğa bir bakalım. Elimizdeki genetik veriler ezici bir şekilde tek bir şeyi işaret ediyor. Modern insanlar Afrika'da ortaya çıktı ve yaklaşık yetmiş bin yıl önce küçük gruplar halinde buradan çıkarak dünyanın geri kalanına yayıldı. Bu, Afrika'dan çıkış teorisi. Peki bu göç sırasında ne oldu? Şöyle hayal edin. Afrika'daki o büyük ve genetik olarak çok çeşitli ana popülasyondan küçücük bir grup ayrılıyor. Bu grup doğal olarak ana popülasyonun genetik çeşitliliğinin sadece bir kısmını, bir örneklemini yanında götürüyor. Sonra bu yeni grup büyüyor ve ondan da başka bir küçük grup ayrılıp daha da uzağa gidiyor. İşte bu seri kurucu etkisi denen şey inanılmaz bir sonuç doğuruyor.
Ve bu tablo sonucu o kadar net anlatıyor ki. Bakın genetik çeşitlilik yani bu heterozigotluk değeri en yüksek nerede? Afrika'da. Peki Afrika'dan uzaklaştıkça ne oluyor? Orta Doğu, Avrupa, Asya, Amerika, gördüğünüz gibi değerler sistematik bir şekilde düşüyor. Bu, binlerce yıl önceki o büyük yolculuğun D N A'mıza kazıdığı adeta bir harita gibi okuyabildiğimiz silinmez bir iz.
Ama görünüşümüzdeki, kan gruplarımızdaki, hastalıklara direncimizdeki tüm bu büyüleyici farklara rağmen, işin en sonunda varmamız gereken en temel gerçek şu, aslında hepimiz ne kadar da benziyoruz. Bizi birbirimizden farklı kılan, gözle gördüğümüz her şey aslında genetik kodumuzun sadece binde birlik küçücük bir parçasını oluşturuyor. Geri kalan yüzde doksan dokuz nokta dokuzumuz tamamen aynı. Bu da hepimizin ne kadar derinden ortak bir hikayeyi paylaştığını gösteriyor. Yani D N A'mıza yazılı olan bu hikaye, tek bir kökenin, çok uzun bir yolculuğun ve inanılmaz bir adaptasyon yeteneğinin hikayesi. Ve bu hikaye bizi üzerine iyice düşünmemiz gereken çok önemli bir soruyla baş başa bırakıyor.